Şimdi yerlerinde oturan bütün kardeşlerimi ayağa kalkmaya davet ediyorum. Buyurun, başlıyoruz. Milletimizin saadet ve selameti için Saadet Partisi'nin en büyük zaferi için, yaşanabilir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, yeni bir dünyanın kurulması için, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla çalışacağımıza söz veriyoruz. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Bundan sonra ilk hedefiniz ikinci Yalta toplantısı, yeni bir dünyayı kurmaktır. Bu dilekle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Gün vakit dolmadan haydi uğurlar ola.